Evet sevgili izleyenler, şimdi hemoroid hastalığını konuşacağız. Genel cerrahi uzmanı Doktor Yasir Gözü bizimle birlikte makat bölgesinde bulunan toplar damarların farklı nedenlerle basınç neticesinde genişlemesiyle oluşan hemoroid hastalığında maalesef çok sıkıntılı tuvalete çıkma durumları yaşanabiliyor. Detayları Yasir Bey'den öğreneceğiz. Merhabalar hocam.
Merhabalar, merhaba.
Evet, hemoroid nedir diyelim? Neden olur? Öncelikle onu anlatın bize.
Hemoroid normalde her insanda bulunan yastıkçıklar var makat bölgesinde ve bu yastıkçıklar normalde bizim hissetmemizi yarıyor ve tuvaletimizi yaptıktan sonra da normal bir şekilde kapanmasını sağlıyor o bölgenin. Fakat bu damarsal yapının çok fazla büyüyüp genişlemesiyle birlikte hemoroidal hastalık oluşuyor. Ardından da bazı sıkıntılara yol açıyor tabii ki.
Örneğin bazı meslek grupları var ki daha çok mesela hemoroide yatkınlık artıyor, şoförler var değil mi?
Evet. Evet.
Bilgisayar başında oturanlar.
Evet, genelde oturanların hastalığı diyebiliriz. Yani işte bilgisayar başında uzun uğraş veren kişilerde ya da öğrencilerde ya da özellikle şoförlerde daha fazla gözüküyor.
Hı hı.
Onun dışında özellikle böyle vücut geliştirme gibi branşlarda uğraşanlarda ya da hamilelerde karın içi basıncının artmasına bağlı olarak da bu rahatsızlık daha fazla gözükebiliyor.
Evet, hiç önceden olmayıp hamilelik döneminde de ortaya çıkan durumlar olabiliyor.
Evet, evet. Burada tabii karın içi basıncı çok fazla artıyor hamile bayanlarda. Buna bağlı da makat bölgesinde bir basınç oluşuyor. Tabii burada değişik hipotezler de var. Sonuçta venöz akım da, yani toplar damarın geri dönmesinde de bazı bası problemleri oluşuyor. Ve ardından hemoroidal rahatsızlıklar biraz daha fazla oluyor. Onun yanı sıra da özellikle normal doğumda tabii ıkınmakla ya da vajen bölgesinin çok fazla kasılmasıyla birlikte makat bölgesi de maalesef çok fazla kasılıyor ve buna bağlı da hamilelikte daha sık hemoroidal rahatsızlık gözlenebiliyor.
Beslenmenin önemi var mı? Baharatlı, acılı yiyenlerde daha çok görülür mü?
Tabii yani tabii normalde makat bölgesinde bulunan toplar damarlar biraz daha hassas dokular. Çok fazla acı yediğimiz zaman ya da çok fazla baharat tükettiğimiz zaman o bölgeyi kabartıyor ve genişletiyor. Dolayısıyla tuvaletimizi yaptığımız zaman da bu dokular daha çok hassas olduğu için hemoroidal hastalığa zemin hazırlıyor.
Hı hı. Yani bu tabii muzdarip olanlar bu dertten daha fazla biliyorlar. Hayli acılı, sıkıntılı, özellikle büyük abdesti yaparken hayli zor bir dönem.
Evet. Evet.
Peki bunun çaresi nedir? İlaçlar faydalı oluyor mu?
Normalde hemoroidler hiçbir zaman yani ilaç tedavisiyle evet düzelebiliyor.
Ya da kremler?
Ya da evet söylediğiniz gibi kremlerle belli bir miktarda düzelebiliyor. Yani gerileyebiliyor ama hemoroidal hastalık hiçbir zaman ortadan kaybolmuyor. Normalde bu bölge eğer çok fazla şişiyorsa normalde kullanılan ilaçlar yalnızca o şişliği gidermeye yarıyor. Normalde hemoroid dokusunu tamamen ortadan kaldırmıyor.
Hasta ileriki yıllarda ya da ileriki dönemlerde eğer bu rahatsızlığın üstünde çok fazla durmazsa hemoroidal hastalık maalesef ilerleme eğilimi gösteriyor ve daha sonrasında da muhakkak müdahale olması gerekiyor.
Peki bu semptomları hafifletici ne gibi tedbirler alabilir? Kişi neler yapabiliyor?
Yani bununla ilgili açıkçası yediğimiz içtiğimiz şeylere çok dikkat etmemiz lazım. Normalde makat rahatsızlıkları 5 sebepten oluşuyor. Bunlar ya kabız kalıyoruz, ya ishal kalıyoruz, ya tuvalette çok uzun süre oturuyoruz, ya çok fazla ıkınma hareketi yapıyoruz ya da işte alkol ya da baharatı biraz fazla tüketiyoruz. Bunların direkt olarak makat bölgesine etkisi var. Eğer bu zorlanmaları yapıyorsak hemoroidal hastalığa davetiye çıkarıyoruz demektir.
Evet, peki diyelim ki ilaçlarla geçmedi, bunun cerrahi tedavisi var.
Evet.
Onu bize anlatır mısınız?
Şimdi normalde tabii cerrahi tedaviyi artık günümüzde en son olarak düşünüyoruz. Özellikle bu ameliyatsız tedaviler ya da son dönemde çıkan yeni teknolojilerle artık ameliyatsız hemoroid tedavileri de gündemde. Normalde hastalar günübirlik olarak başvurup ufak müdahaleler yaparak da bu rahatsızlıktan kurtulabiliyor. Ama tabii burada erken tanı çok önemli.
Peki kişi hemoroid olduğunu nasıl anlayabilir? Tipik belirtileri neler?
Aslında hemoroid kendini çok fazla belli eden bir rahatsızlık. Yani makat bölgesinde zorlanmalar, şişlikler, o bölgede kanamalar ya da kısmi olarak ağrılarla kendini çok fazla belli ediyor. Fakat maalesef ülkemizde tabii utanılan bir rahatsızlık olduğu için bu rahatsızlık genelde işte komşuma sorayım, yakınıma sorayım ya da eczacıma sorayım, bunu bu şekilde halledeyim diyen çok fazla hasta var ve bunlar çok önemsenmiyor. Fakat burada dikkat edilmesi gereken en önemli konu maalesef makat bölgesi kanserleri ya da rektal kanserler ya da kolon kanserleri, bağırsak kanserleriyle çok sık karışabilen bir rahatsızlık, hemoroidal rahatsızlık. Onun için hastaların bu konuda bence dikkatli olması lazım. İlk önce tanının bir uzman hekim tarafından konulması lazım, ondan sonra değerlendirilmesi lazım. Çünkü günümüzde hastalarımızla da çok sık karşılaşıyoruz. Hastalar çok fazla ya basit bir işte hemoroid kanamasıdır deyip geçiştiriyorlar. Fakat daha sonra farklı bir rahatsızlık olduğunu anlayınca da maalesef iş işten geçmiş oluyor.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi hem kendi aramızda hem de sizinle doktoruyla bile konuşurken kişi bu konuda sıkıntı duyabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla tedaviye gelenler geç mi kalmış oluyorlar?
Tabii eğer rektal kanserler eşlik ediyorsa buna maalesef geç kalınmış oluyor. Çünkü hastalar işte kanamaları basit bir hemoroidal kanama gibi görüyorlar ama olay çok daha ciddi olabilir. Onun için muhakkak muayene olmalarında fayda var. Çünkü bu işi şansa bırakmamak lazım. Eğer rektal kanserler en başta değerlendirilir ve tespit edilirse tedavisi çok kolay ama geç kalınırsa maalesef çok zor.
Evet, özellikle ameliyattan sonra kişi nelere dikkat edecek, yediği içtiği özellikle nelere yemekten uzak kalacak.
Evet.
Bir de halk arasında yaygın bir uygulama da vardır, sıcak suya oturma şeklinde.
Evet.
Bu iyi gelir mi?
Şimdi hemoroidlerde şöyle bir şey var. Yani Tedavi sonrasında hastalar hemoroidin tamamen yok olduğunu zannederler ama aslında size en başta söylediğim gibi bunlar aslında bir yastıkçık ve bu yastıkçıklar maalesef kabarıyor ve tedaviden sonra da bu kabaran yastıkçıkları biz normal haline geri getiriyoruz. Ardından da dikkat edilmesi gereken kurallar var tabii ki. Yani sonuçta hastanın çok fazla kabız kalmaması, tuvalette çok uzun süreler geçirmemesi, çok fazla ıkınma hareketleri yapmaması gerekiyor. Eğer bunları çok fazla yaparsa hemoroidal hastalık bu sefer tedavi edilen noktadan değil de bir başka noktadan tekrar oluşabilir. Onun için genel anlamda bunlara çok fazla dikkat etmek gerekir.
Ve gıdalara tabii ki.
Tabii ki gıdalarda da özellikle yeşil sebzelere, meyvelere ve özellikle lifli besinlere çok ağırlık vermek lazım. Çünkü tuvaletimizi yaptığımız zaman o bölgedeki çıkış esnasındaki basınç çok önemli. Eğer biz bol lifli yiyecekler yersek çok rahat bir şekilde tuvaletimizi yapabiliriz. Ama onun dışında o bölgenin zorlanmasına bağlı maalesef hemoroidal rahatsızlık tekrar artabilir.
Domates yemeyin deniyor.
Genelde evet bunlar etkili söylemler. Bunların herkeste etkisi var ama ben açıkçası hastalarıma genel olarak size ne dokunuyorsa onu kesin diyorum. Çünkü herkese domates dokunmuyor, herkese maydanoz dokunmuyor, herkese biber dokunmuyor. Genel olarak bunları hastanın kendi florasına, kendi bağırsak yapısına uygun olarak kısıtlaması gerekir.
Sıcak banyoların faydası var mı?
Sıcak banyoların şöyle bir faydası var. Evet, ağrıyı hafifletebiliyor, orada bir rahatlık sağlıyor ama tabii bu bölgeler damarsal yapılar olduğu için bunu da kontrollü bir şekilde gerçekleştirmek lazım. Eğer çok fazla sıcak oturma banyosuna oturulursa o bölgedeki damarlar daha çok genişleyip daha da hemoroidal rahatsızlık artabiliyor. Evet, akut dönemlerde rahatlamak amacıyla kullanılabilir ama uzun süreli kullanımı hemoroidin büyümesine olanak sağlıyor.
Peki, teşekkür ediyoruz programımıza geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, programımızı kapatıyoruz. Umarım uzman doktorlarımızın anlattığı konular siz bu konularla ilgilenen izleyicilerimize faydalı olmuştur. Yer vermemizi istediğiniz konularla ilgili de bize yazabilir, telefon numaralarından bizi arayabilirsiniz. Mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.